Uçuyorum.
Masal nereden çıkıyorsun öyle? Masal nerelerden geçiyorsun öyle ya? Yakalayamıyorum seni.
Johnny, Johnny, yes Baba. Eating sugar, no Baba. Telling open, telling open, ha ha ha. Geldi, geldi, geldi.
Bravo Masal sana. Bravo.
Masal nereden çıkıyorsun öyle?
Ben severlik en yüksekten ne anne?
Merhaba anneciğim.
Ay, ne güzel.
Masal ne yapıyorsun?
En yüksekten. Ben de
En yüksekten nereye çıktın öyle? Yetişemiyorum sana, çok hızlısın. Aa, elini ver. Aa, elimi tutmadan kaydın üçkağıtçı. Masal parkta ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
Ne oynuyorsun? Elimi tut. Elimi tut. Aa, elimde tuttu. Bırak da kaçma. Buraya gel diyorum sana. Masal nerelerden geçiyorsun öyle ya? Yakalayamıyorum seni. Oo, en yukarı çıkıyorsun. Vay, yukarısı yok. Ne yapıyorsun Masal? Buradan gel, buradan.
Buradan ben korkmuyorum.
Buradan korkmuyor musun? Wow. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Oradan ters ters mi çıkacaksın?
Çıkamazsın, gel salıncağa bin.
Ben bir tane daha koyayım. Sonra
Yukarıdan mı kayacaksın? Vay canına. Nereden kayıyor bu kız ya? İnanamıyorum. Ama oradan mı kayacaksın?
Hayır, ben oradan korkuyorum.
Korkuyor musun oradan?
Evet.
Tamam. Wow.
Bir tane daha yapayım.
Hadi Masal gel. Hop güm.
Hadi kazanalım.
Annesi salıncağa bindirir misin Masal'ı?
Anne. Ben bunu bileceğim. Buna. Ben değil.
Evet anneciğim.
Pembenin İngilizcesi neydi?
Sen beni
Pink.
Evet.
Onlar bana göre yamuk. Bunlar benim göre böyle.
Sallıyoruz, evet. 1, 2, 3.
Çok güzel. Uçuyorum. Uçuyorum. Uçuyorum.
Masal yavaş.
Uçuyorum.
Masal biraz yavaş sallanır mısın ya?
Hızlı hızlı.
Yavaş.
Babaya yaklaşalım Masal. 1, 2, 3.
Hayır. Hayır. Değiyordun az daha. Wow. Masal şarkı söyle bir tane.
Bana bakın.
Masal İngilizce şarkı biliyor musun? İngilizce şarkı biliyor musun?
Ben söyleyeceğim şimdi.
Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling open, telling open, ha, ha, ha.